Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber şehir yapma challenge oynuyoruz. Evet. O nasıl yapacaksın diye soranlar olursa videonun ilerleyen kısımlarında yapacağım. Ama ilk önce size bir şey demek istiyorum. Şunun sesini kısayım. Ben kısamadım. Kız. Lan aç mı?
Fenerbahçe.
Yok, Galatasaray.
Kaç şöyle geç.
Neyse. Burada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ya son zamanlarda görüntülenmem bayağı düştü. Gerçekten
Ne oldu Mete?
video çekiyorum. Gerçekten bu durumu biz eskisi gibi yapabilir miyiz bilmiyorum. Abone ve like'lar da artmıyor. Tamam, yorumlar artıyor. Bak. Ha? Video çekiyorum. Hı. Neyse arkadaşlar. Ne diyecektim ben? Heh. Şu an abonem hala 28, bir 30 olalım, bir sezon finali yapalım da gidelim arkadaşlar ya. Sezon finali olduktan bir ay sonra diğer sezon da başlayacak. Yani uzun bir süre video çekmeyeceğim. Bir ayın sonunda ikinci sezon başlıyor. Sezon 10'a kadar böyle devam edecek. Ne zaman sezon finali yapsam bilmiyorum. Ya ama sanırım şöyle bir iki ay sonra yaparım. Bir ay olsun bence ya. Zaten hiç sezon finalim yok. Ya ilk sezon bitsin de hepimiz rahatlayalım be. Gerçekten videoları uzun yapıyorum. Çünkü daha anlamlı olsun diye. Şu an ne kadar olmuş? 2 dakika 30 saniye. İyi. Şu anda ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun diye soranlar varsa Craftsman oynuyorum. Zaten herkeste vardır. Ama yüklemeyenler varsa hemen indirsin. Gerçekten harika bir oyun. Minecraft kopyası olmasına rağmen Minecraft'a en benzeyen oyun. Gerçekten sadece bazı eşyalar yok. Bazı eşyalar da daha iyi. Mesela Ne daha iyi? Bunlar. Bak şu at sırtları. Minecraft'ta bunlardan çok az var. Bir de şu. Minecraft'ta şu ikisi yok. Şu iki tane kırmızı meşale olanların yanındaki ikisi. Bunlar hiç kullanılmıyor Minecraft'ta. Ama Craftsman'da az çok kullanılıyor. Mesela ben bile kullanıyorum. Ama yine de en gereksiz eşyalardan biri. Onlar en çok neyde faydalı biliyor musun? Bir tane gizli geçit var. Gizli geçit demeyeyim de. Ne